Kaynaklandığını biliyoruz dedi. Elindeki Kur'an'ı göstererek gücümüz bundan geliyor ve Allah'tan başka bir dayanaklarının olmadığını belirten Varol, biz Allah için buradayız ve Allah için mağdur olmuşuz. Allah'tan başka hiçbir dayanağımız yoktur. Allah için bin yılda olsa cezaevinde dayanırız ifadelerini kullandı. Bu yasanın bugün çıkmadığını, başkaları faydalansın diye uğraşanların şimdi yaygara kopardıklarını ve cezaevinden çıkmadan önce neden bu konunun gündeme gelmediğinin sorgulanması gerektiğini belirten Varol, ceza verirken adalettir, bırakınca adalet olmuyor. Adalet ise her zaman adalet olması lazım şeklinde konuştu. Hiçbir yere kaçmadıklarını ve tutuklama çıkarsa burada olduklarını ve hiçbir endişesinin olmadığını da dile getirdi. Suçlu olmadıklarından emin olduklarını ve yerlerinden çok fazla şikayetleri olmadığını, çünkü mazlum olduklarını ve en fazla bir kez daha cezaevine götürüleceklerini ifade etti.
İki gündür veriyoruz, vereceğiz de, kaçmayacağız da. Çok çok bizi tekrar cezaevine atarlar. Çok fazla sorun değil. Rabbimiz için olsa çekeriz, mesele değil. Fakat şu var, ceza verirken adalettir. Ama bırakırken adalet değildir. Biz Allah için buradayız ve Allah için de mağdur olmuşuz. Allah'tan başka hiçbir dayanağımız da yoktur. Ve Allah için de bin yıl olsa da dayanırız. Cezaevinde bin yılda olsa dayanırız. Bizim gücümüz bu. Başka bir gücümüz yok. Biz hiçbir insana da zulm etmemişiz. Hiçbir insanı da gömmemişiz. Hiçbir insanı da domuz bağı yapmamışız. Onların tümü o habercilerin uyduruğudur.